Siz balayına karar verdiniz mi? Aa pardon. İlkinden sonra tatil oluyordu değil mi?
Biz daha oralara gelmedik. Sizin gibi acelemiz yok. Bülent'ciğim nerelerdesin? Seni özledim.
Ayak altında dolaşmak istemedim.
Bülent'ciğim.
Gelsene. Nihal'in düğününü konuşuyoruz tahmin ettiğin gibi.
Neyin var canım?
Hiçbir şeyim yok.
Ay sen evlenip gidince yalnız kalacak diye huzursuzlanıyor. Hı? Değil mi?
Değil. İyi geceler, ben yatıyorum.
Oğlum daha erken.
Uykum var, iyi geceler.
Ben bakarım.
Süleyman Efendiler gidiyor diye mi bana surat yapıyor? Öyleyse çok alınırım.
Ne münasebet canım.
Aa, Nihal'in düğün hediyesini gösterecektiniz.
Aa evet Adnan. Nihal anlattı, merak ettim.
Annemin kolyesi. Müthiş bir şey.
Ben de göreyim.
Tamam.
Harika. Gerçekten çok değerli bir parça. Güle güle kullan Nihal'cim. Çok özel bir hediye.
Evet, teşekkürler.
Resimlerde görmüştüm bu kolyeyi. Annene çok yakışmıştı. Sana da çok yakışacak.
Biliyorum.
Annesinden bir hatıra olsun istedim.
Çok iyi düşünmüşsün sevgilim.
Ay şuna en dibe koysana. Her seferinde çıkarmak zorunda kalma.
Adnan, senin tabancan mı var?
O da babamın bana hatırası. Antika.
Behlül inemedi.
Bence düğün konuşmalarından kaçıyor. Behlül'ü senin kadar istekli göremiyorum.
Size öyle geliyor. Gayet istekli.
Yani ilk heyecanı kalmamış gibi fark etmiyor musun?
Hayır. Çünkü Behlül bana hiç öyle bir şey hissettirmedi. Ama siz niye böyle hissetmemi istiyorsunuz anlamıyorum.
Yok, ben gördüğümü söylüyorum sadece. Evlilik düşüncesi Behlül'ü korkutuyor gibi geliyor bana. Yani tabii tamamen benim fikrim bu.
Kesinlikle.
Ne oldu, neymiş mesele?
Ee, yurt dışına gitme fikri artık o kadar cazip gelmiyor galiba. Kafası karışmış. Üstüne gitmedim ben de.
İstemiyorsa gitmez.
Ben de öyle dedim.
Daha çok zaman var, etraflıca konuşuruz.
Dışarı çıkalım mı?
Olur.
Biz de düğünden başka bir şeyler konuşabiliriz. Gidin gidin.
Bizi bu kadar heyecanlandıran konu nedense herkesi çabuk bıktırdı.
Şaka yaptım Nihal'cim. Sinirler nedense çok gergin bu akşam.
Yo. Keyfimiz gayet yerinde.
İyi geceler taklım.
İyi geceler.
Güle güle, iyi
İyi geceler.
İyi geceler.
eğlenceler.
Bekle çantamı alayım.
Nihal'i memnun etmek için çırpınıyor çocuk. Nihal'in de yazık ruh hali çok çabuk değişiyor. Düğün yaklaştıkça geriliyor.
Aksine çok keyifli görüyorum ben.
İnşallah ben yanılıyorumdur. Yani verdiği karardan pişman değildir. Acele mi ettim acaba diye düşünmüyordur.
Bildiğiniz bir şey mi var?
Aa, hayır ama...
Endişelenmeyin. Nihal çok mutlu, Behlül de. Ben de onlar mutlu diye mutluyum. Boş endişelerle canımızı sıkmayalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.